Merhaba arkadaşlar. Uzun bir, hatta bir yıl aradan sonra solucan otu ve tırtıl otu toplamaya geldim. Daha farklı bitkiler de görürsem onları da toplayacağım ama asıl amacım solucan otu toplamak. Solucan otunu gerçekten toplarken çok zorlanıyorum. O yüzden büyük bir hazırlık yaptım. Görüyorsunuz çizmelerimi falan giydim sıcak havada. Çünkü hep dikenlerin arasında yetişiyor. Şurası da manzara çok güzel. Geldim. Normalde buraya bisikletle geliyordum. Ama şu an arabamız bozulduğu için bisikleti buraya getiremedik. O yüzden babam bıraktı beni buraya. Ben de ot toplayıp daha sonra tekrar haber edeceğim. Beni almaya gelecek. Burası köyde nasıl bir yer? Evet, yol kenarındayız. Tırtıl otu. Korkunçluğuna bakın, çok korkunç bence. Ve saat on altı on dört solucan otunu ilk defa buldum ve gayet büyükler. Tam istediğim gibi. Bu yeşil diken de diğer mor dikene benziyor. Ama mor dikenle kıyaslayınca bu yeşil diken hiçbir şekilde dökülmüyor. Mor dikenin bir zamanı var. O zaman da topladığın zaman dökülmüyor ama diğer zamanlarda dökülüyor. Bu yeşil diken uzun süre dökülmeden, hatta hiç dökülmeden kullanılıyor. Bundan da sadece yani koskocaman dağda sadece bir iki tane falan anca bulunuyor. Çok nadir dağlarda bulunuyor. O yüzden kullanımı biraz zor. Böyle zamanlarda beni tek kurtaran şey böyle yanımda getirdiğim küçük çerez paketleri. Onun dışındakiler çok ağır oluyor. Çantamda taşıyamıyorum. Hem ot hem onlar derken hem su falan derken. Onları yanımda taşıyamadığım için bunlar büyük bir kurtarıcı benim için.
Sponsor falan olursanız. Aman Allah'ım, uzun süredir ilk defa bu kadar çok solucan otu görüyorum.
Dünya gerçekten güzel bir yer dostum. Ve dikenlerin arasında değil. Normalde solucan otunu dediğim gibi hep dikenlerin arasında topluyordum. Bugün ilk kez şurada fazla var. Zaman yeterse toplayacağım. Bu da dağ sedefi. Dağ sedefi de ormanda yetişiyor. Köyde yetişenlere oranla yaprakları biraz daha büyük oluyor. Ama daha kısa oluyorlar. İşte bu şekilde solucan otunu ilk defa bu kadar yoğun görüyorum. Yine dikenlerin arasında ama çizmemle geldiğim için sorun yok. Çizmesiz, bıçaksız, eldivensiz çıktığın zaman yola genellikle hep üzerin diken oluyor. Özellikle bu solucan otunu toplarken yani kesinlikle normal ayakkabıyla toplanmaması gerekiyor. Şansıma da bugün hava gayet serin. Normalde gerçekten sıcak havalarda çok çekilmez oluyordu şey. Ney? Çizme. Ama bugün gayet güzel. Bu şekilde o topladığım yerlerde genelde yılan delikleri var. Bir selam çak bro. Adım atarken üç kez düşünüp atıyorum. Bir de müzik açıyorum ki sesini duyup kaçsın.
Hava kararmaya başladı artık. Hava kararmaya başladığı için ayılar gezmeye başlamışlardır. O yüzden ve yoruldum da zaten. Şimdi ayılara yakalanmamak için eve gideceğim artık. Şu an babamı çağıracağım. Solucan otunu topladım. Bir poşet anca oldu. Şunun güzelliğine bakın. Öldü sanıyordum, ölmemiş Allah'tan. Kanat çırpmaya başladı.